Yankı içeri gir. Yankı içeri gir.
Çok yakında.
Bahçede. Bahçede. Arkadaşlar eve bastı resmen. Resmen domuzlar eve bastı. 3. Rekor geldi. Cebinde telefon vardı senin. Şaka gibi.
Burada bir gözlük var ya.
Günaydın.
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 Gün, ay. Evet arkadaşlar.
Günaydın abicim, nasılsın?
Teşekkürler sen.
İyi, bomba gibiyiz.
Ortalığı topluyoruz.
Uyandık.
Bomba gibi kalktık. Yankı Bey'in ayakkabıları var.
Ne diyorsun ya? Oy. Egeciğim ne haber?
İyi Cihan abi sen?
Ben de iyiyim, ben olsun. Kalktık işte bugüne de. Bugüne de uyandık arkadaşlar.
Abi hava mükemmel ya.
Yaban domuzlarını görmüşsünüzdür. Ondan önce hemen ne vardı? Elektriklerimiz kesildi gece gece. Bir dünya güzel günlere başladık.
Çok zor. Evet.
Bugün en sıcak günümüz herhalde daha böyle duruyor. Ben bugün bayağı sıcak uyandım.
Bugün en sıcak günü. Bugün ve yarın çok sıcak, evet.
Aynen.
Artık yaz geldi.
Öyle mi?
Yaz geldi artık. Ondan sonra canım.
Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz hepiniz. Video başlamadan önce bugünü devam edeceğiz şimdi. Yeni uyandık, daha böyle bir kendimize gelelim. Like tuşuna basmayı, destekleri iki katına çıkartmayı, aşağıda kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım video başlasın. Ah! Ah! Ah!
Elini kırdı doktoru ara.
Arkadaşlar sizi Hayta ile tanıştırayım. Hayta çok yaşlı bir köpek. Kaç yaşında bu?
14.
14 yaşında arkadaşlar. Yani Ege'den büyük arkadaşlar. Ege'den büyük bir köpek.
Tabii Ege'nin dedesi.
Dedesi değil mi?
Ege'nin dedesi. Aynen.
Aynen.
100.
Ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Hayta duymuyor. Mesela ben bağırayım. Hayta. Hayta. Bakın parmak yapıyorum. Görüyorsunuz bak. Yok, hiç alakası yok arkadaşlar. Çok yaşlı, çok yorgun. Atlayamıyor değil mi abi bir yerlerden? Şeyden mi ne atlamış? Kemikleri kırılmış.
Koltukta otururken aşağı ineyim dedi. Kalça kemiğini kırdı.
Yapma ya.
Evet.
O yüzden hep böyle sakin bir şekilde takılıyor arkadaşlar evin içerisinde.
Bak.
Gel minnoş gel. Gel minnoş da diyemiyorum sana babaanne ama yani. Bak, bak, bak.
Can Can.
Domuz avı.
DADT. Arkadaşlar an itibariyle limonlar toplandı bahçeden. İşte şuradan gördüğünüz Emre abimiz sağ olsun çıktı. Gördüğünüz gibi bir sürü limon var. Bunları ne yapıyoruz? Pazarda satacağız mı?
Yok.
Pazarda satıyor muyuz abi bunları? Abi ayva gibi yemin ediyorum. Bu nasıl bir limon ya?
Karpuz mu, limon mu? Oo, bu ne be abicim ya?
Ne diyorsun be abi?
Şöyle bir şey söyleyeceğim. 1,5 kilo var.
Ay yavrum bu bak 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 ne yapıyor bak. Evet arkadaşlar an itibariyle kardeşlerim. Nereye gidiyoruz? Yankı top sektiriyor bu arada. Rekora koşuyor şu anda. Felaket durumda. Oh be. Denize gidiyoruz arkadaşlar. İskeleden atlayacaklar Emre abiler. Belki ben girerim, belki girmem. Emin değilim, söz veremiyorum.
Ben girmeyeceğim.
Ben Yankı da girmeyi düşünmüyor. Ben de girmeyi düşünmüyorum. 3, 4. Oh. Rekorumuz 6. 2, 3. Oh. Hadi bir rekor yap şu kamera açıkken be. Hadi be kardeşim be. Arkadaşlara verelim be. Hadi be. 1, 2, oy. 1, 2, 3. Kafaya en son. Rekorda vuracaksın kafayı. Sonda. 1, 2. Yukarı bak, kafayla yukarı atarsan kaldırırız tekrar. Küçük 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 küçük. Daha hafif. Hafif vuruyoruz, yumuşak.
Kaldırırım derken.
Hadi yumuşak vuruyoruz. Son bir iki yapıyoruz da hadi. 2, 3. Bravo.
Kamera kapalıyken
Tamam, kamerayı kapattım ben ya. 1, 2. Hadi son bir kere daha dene. Bir tane bu sayılmaz. Son bir kere tam tam. 3. Ah. Hadi kardeşim hadi. Ah. 2, 3. Ah. Küçük vur. Evet küçük. Kamera kapalı. 2. Hadi annen yine kadar. 2, 3. Bravo sana. 1, 2, 3. Aferin geliyor. 3, evet bravo. Alıp da sektiriyorsun artık ya. Azdı bu çocuk ya. 2, 3. 4, 5, 6, 7 yap. Yaptı! Rekor geldi! Rekor geldi! 7 geldi! 7 geldi, ne dedim sana? Ne dedim sana? Ne dedim sana? Geliyor dedim. Kamera açıkken gelecek dedim. Geldi. 7 geldi. Orada bak 4'te toparladın, gördün mü bak? Tekrarını vereyim. 2, 3, 4, 5, 6, 7 yap. Yaptı! Rekor geldi! 4'te toparlıyorsun sen bir daha. Tekrar kendine alıyorsun topu. Helal olsun lan sana. Ulan sana helal olsun lan. Ya Prensen kanalına atacağım bunu shorts olarak. Hadi bakalım. Vallahi rekoru da yaptık. 7 oldu arkadaşlar. Daha yapacağız, çalışacağız. Bugün çok işimiz var. Önce bir denize gidelim. Şu denizi bir çıkartalım aradan. Bir çıksın, hafif de gölge düşsün. Gölgeden sonra kardeşim her şey yapacağız.
bir de videoda yap.
Gidiyoruz. Ya helal olsun sana lan. Sana helal olsun be. Sabahtan beri var ya 2-3 saattir çalışıyor arkadaşlar. Kanter içinde bakar mısınız? En sonunda başardı. Geç sen ondan sokayım çantayı. Araba biraz sıcaktır.
Oo.
Biraz sıcaktır evet.
Abi rekor geldi. Vallahi geldi. Oğlum sen ne yapıyorsun burada?
Ayağım sıkıştı, onu nasıl çözeceğim?
Sen balık mısın oğlum sen? Balık balık gibi, oltaya dolanmış balık gibi kıvranıyor burada. Hadi. Rekor ne? Oo, erkencisiniz.
Erkenciyiz evet, bir saat.
Abicim, hey, ne dedin?
Su o kadar mükemmel ki bak, tam ılık.
Gerçekten mi?
Bir dokun Cihan abi, ılık. Soğuk da değil aslında.
Lan yürü git, ne ılığı? Ilık diyor.
Soğuk soğuk.
Yok ya, o ben yüzüme vuruşundan anlıyorum.
Soğuk.
O ılık mılık değil zaten. O yüzden.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sahile geldik. Denize girecekler. Belki Yankı ile biz de gireriz. Belki ama bilmiyorum.
Belki sen girersen belki ben de.
Söz veremem.
Belki.
Gerçekten belki birlikte gireriz ya. Annen de çeker buradan bizi. Sen de ayaklarını suya sokarsın.
Balıklar olmasa net girerdim.
Değil mi?
Balık yok ki piyasada zaten.
Balık yok burada. Balık olmaz. Burada insanlar var. Balık nerede? Balıklar insanlara korkar.
Hayır biz bak şuralarda falan balıklar var.
Yok yok, onlarla işi yok.
Şu işlerin şu.
Oğlum onlar seni gördü mü kaçıyor, sana gelme şansları yok onların. Yankı bak, ilk ne yapacağız biliyor musun kanki? Suyu önce ayaklarımızı sokacağız, tamam mı? Bak aynen şu yaptığım gibi bak.
Bak balıklar burada bile balıklar var bence.
Bak şimdi bak, gösteriyorum şimdi bak.
Ben burada bile balıklar var bu arada, yok.
Önce bir suya gireceğiz de. Su birazcık soğuk galiba. Su harbiden soğuk.
Balıklar gördüm.
Var mı diyorsun? Abi onlar bir şey yapmaz. Nasıl soğuk değil mi?
Ya bir şey yapar diye demiyorum. Tiksiniyorum ayağım.
Lan yok, seni görmüyor bile be.
Soğuk soğuk bayağı. Ama
Arkadaşlar atlamaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Emre abime bak be. Ulan var ya. Beyaz kurt, beyaz kurt, beyaz kurt ya. Ey yavru topçu, topçu, topçu. <laughs> Bu arada arkadaşlar Oosterwolde de bizlerle birlikte. Görüyorsun Oosterwolde'yi. <laughs> Emre abi birlikte koşacağız ha, tamam mı? Direkt dalma. Birlikte koşacağız. Evet arkadaşlar, Dirikanlar. Bir tarafta Emre Dirikan, diğer tarafta Oosterwolde Dirikan. Evet kardeşlerim geliyorlar. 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 3. Hadi. <laughs> Oosterwolde osurdu, osturdu. Oosterwolde osturdu. Emre Dirikan geliyor. Geliyor, harbi geliyor bak. Ey yavrum benim be. Yavrum benim atladı. Hadi Can, sende sıra. Arkadaşlar ben güneşlenmenin adamıyım. Gözlüğümü takacağım. Güneşleneceğim kardeşim. Seviyorum güneş, doğa. Efendim abicim.
Gel abi gel gel.
Bravo bravo, aferin. Çok güzel yüzüyorsunuz bu arada. Sizi tebrik ediyorum. Hareketlere gel. Yankıcığım atlayacak mısın sen? Sanki bir tık böyle bir gidip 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 geliyorsun.
Aa, hayır gidip gidip gelmem neden sen atlarsın.
Gidip gidip geliyorsun. Bak böyle oluyor bak. Gidip gidip geliyorsun.
Hayır. Hayır sen atlarsan.
Gidip gidip geliyorsun.
Sen
Gidip gidip geliyorsun. Bak geldi.
Nereden tarafa atlıyoruz? Cenk abi. Cenk.
Buradan. Evet, Cenk atlıyor. Atletik fiziğiyle dikkat çekiyor. <laughs> Bravo, geldi. Soğuk değil mi? Çok soğuk dedi.
Can abi en büyük cimbom.
Oğlum tişörtün var üzerinde. Tişörtle atlama. Cebinde telefon vardı. Cebinde telefon vardı senin. Oğlum telefon vardı. Gitti, telefon gitti. Abi telefon gitti. Can, annen diyor bak telefon nerede diyor. Yok yok tişörtü var dedim ona da, sonra telefon da aklıma geldi tişörtü olunca. O niye tişörtle giriyor?
Cihan abi beni kurtar.
Oğlum tişörtle girersen donarsın tabii. Abi çok soğuk ya, girilmez. Gel kardeşim benim, gel. Aslanım benim, gel. Lan sıkı tutun.
Sihirbaz.
Ah! Oğlum ne yapıyorsun Can ya?
Yardım.
Gel. Ah! Kaçırma sakın elimi. Oğlum dur. Dur. Avradı boklu. Balık gibi düştü kıyıya. <laughs> Evet. La oğlum itmesene adamı. Sakın beni itme, telefon var cebimde. Bence paran da yaparsın. Önden önden çevireceğim böyle.
Önü çeviririm çok rahat. Sadece sıkıntı olan
Evet.
unuttum ya. Burnuma kaçıyor. Bir de gözlük lazım.
Kaçsın. Kaçsın güzel, o sinüslerin falan temizlenir. Ters mi atlayacaksın?
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Ne diyorsun?
Çek kardeşim benim.
Ne diyorsun? Ters atlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ucunda dur iyice. Ucunda dur iyice.
Haydi bakalım.
Oğlum adamın suya atlayışı da bir değişik. Adam da her yol var ya. Çıkarken de bir garip. Bak bak. İkiye bölünecek. İkiye bölünecek. Bıraksana şunu arkaya. At at gitsin ya. At suya gitsin. <laughs> Abi adam köpek balığı gibi geliyor. Yemin ediyorum ya. Öyle bir gelişi var ki. Bak hareketleri kes. Suya hükmediyor adeta. Suya hükmeden adam. Bu çocuğa ne oldu? Bak bir iki top sektirdi yemin ediyorum. Açıldı çocuk ya. Kırılma anı mı gerçekleşiyor acaba? Anlamadım ki, o beklediğimiz kırılma mı geliyor acaba? Ya buradan gitmeden 10 yapacaksın diyorum sana, 10. Yarın sabah 10'dayız. 10 vuracağız.
Şöyle bir de portre de çekeyim. Biraz daha portre bir tık uzak oluyor da o.
Bravo. Ver ver ver. Cici bebe ver. Arkadaşlar görüyorsunuz Bodrum'un köpeği bile cici bebe yiyor. Cici bebeğiyle besliyorlar.
Atıyorum, bunu yakalayacaksın. Yakalaman lazım.
Ulan bir türlü seni mutlu edemedik.
2, 3.
2, 3. Hadi bakalım. Hadi oğlum.
Dur dur dur. Seni tanıdığım güne nalet olsun ya.
Ulan manyak.
O ne oğlum, ağzından bir şeyler attı o.
Burunla vuruyorsun.
O ağzından ne attı o ya? O bir şey attı ağzından. Arkadaşlar an itibariyle evimizin önüne geldik ve bizim evin önüne bakın. Şaka gibi. Şaka gibi şu anda.
Bak o yuvadan çıkanlar işte.
Bizim evimizin önü. Evet.
Aa şimdi çözdüm.
Önünde duruyor adam. Adam önünde duruyor arabanın.
Tamam. Her şey şimdi.
Bakar mısın şunlara?
Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Şu hale bakın ya.
Ne yapacağız şimdi? Saldır, şu saldırır. Biraz daha giderse saldıracak.
Resmen yavruları var diye tehdit algılıyor bak bizden. Vallahi saldırır bu bak.
Gidin bakayım saldıracak mı size?
Ha, bize. Siz gidin önden. Cihan sen yürüyerek gitsene bir deneyelim.
Ya yerim yavruları çok tatlı ya. Çok tatlı yavruları da inemeyeceğiz biz harbiden. Aa, pati yaptı gördün mü?
Bak.
Bak arka tekerleklerle pati yaptı, biz inemeyeceğiz. Kaldık burada ha.
Ben gidelim işte en azından arabayı.
Tabii nasıl ineceğiz de eve geçeceğiz?
İneriz.
Selma şuradan çek kardeşim.
Yok mümkün değil yani.
Sen oradan çek.
Canım.
Buradan bakıyor işte.
O olmaz.
Rahatsız ol, rahatsız.
Bak bu çok sakat.
Saldırır mı bu?
Ama bak yukarıdan çıkıyor merdiven, bir tanesi gelince.
Bunun yüzünden imkansız. Aa şeyi çıkıyor.
Merdivene çıktılar onlar.
Ya küçükler.
E bu kaldı böyle.
O kontrolü sağlıyor Selma.
Evet orada da öyleydi, hatırladın mı?
Kontrollü geçiş.
Evet.
Güvenlik gibi ya.
Aynen, diğerleri merdivenden çıktılar.
Bak o da gidiyor onlar.
Heh tamam. Şimdi gittiler ya, rahatladı şimdi.
Baba büyük var. Biz sabah 4 tane gördük ya.
Bak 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 gidiyor peşlerinden.
Ha.
Nereye gitti şimdi bunlar?
Bunlar vallahi bilmiyorum, o aradan çıktılar.
Evlere mi girdiler? Ne yaptılar? Evlerin bahçelerine girdiler belki de.
O yukarıdaki sokağa gidiyorlar.
Şurada da yuvaları var onun.
Abi baksana Emre abi normalde arkaya bırakıyor arabayı, korkudan
Hadi inelim bakalım.
Evet oraya bırakamadı.
bırakamadı.
Hoppa.
Dur inme inme, dur dur dur.
Yok yok şu
Yok iyice yerleşelim oraya ondan sonra.
Oraya yerleşeyim böyle. Gördük büyük.
Bak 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 cana bak bak bak. Bak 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 bak.
Bak orada var mı? Çek.
Buraya sıkıştırın ikiniz de.
Ya ben buraya düz çekeyim arabayı ya.
Hadi yan yana.
E ne yapacağız?
Kim geliyorlar ya?
Nasıl geçeceğiz? Uzaklaştın evden. Şuraya bakıyorum çünkü gündüz buradalardı. Tam o ağaçların arkasındalardı.
Yok onlar bunlardı işte Selma.
28 gördüklerimiz bunlar değildi.
28. Abi bunlardı.
Hayır orada o bunlardı. Ama diğer grupla birleştiler onlar.
Bunlardı.
Orada çünkü 2, 4 tane vardı büyükbaş.
4 büyük vardı.
2 baba 2 anne vardı.
Şimdi az önce de 2 tane büyük var bulduk ya.
Tamam. 4 çıkar. Kaç yapıyor? 24.
Lan ne oldu araba?
12 12 mi? Ne bu?
Annem bak.
Hadi çocuklar şu yukarıdaki ışığı kapatın.
4 büyük tam.
Hadi abi hadi yolda anlatın şimdi. Girin abi, çıkın abi.
Gel abi istiyorsan ben taşıyayım onu.
Panikliyorum böyle şeylere bak ha. Abi resmen yolu kapattı ya.
Evet evet ya.
Abi bunlar kim biliyor musun? Biz çözdük olayı Yankı'yla. Bak şimdi biz 28 tane gördük ya bugün. O 28 tane de 4 tane büyükbaş vardı. Yani 2 baba 2 anne vardı. Bunlarla birleşti onlar. Ay, muhtemelen bak şurada bak buradaydılar onlar baba, abi.
Ama onların ikisi anne.
Buradaydılar, kuyudaydılar arkada.
Gel abi ama onların ikisi anneydi.
Ne babam?
Onlar normalde bir grup.
Evet.
Şimdi bölünmüşler iki.
Evet.
Şurayı da kilitleyin.
Yok gelmezler buraya.
Yok yok kilitleyin, onu da kilitleyin olsun.
Yavrular.
Her tarafı kilitleyin.
Abi ters baktı çünkü değil mi?
Ya resmen şey yaptı.
Ürküttü.
Ben korktum bir an. Nasıl bakıyor diye. Resmen.
Bak böyle yaptı bir ara abi. Ayaklarını böyle ayaklarını böyle böyle yaptı. Siz görmediniz.
Boğa gibi sanki. Orası vallahi iner aşağıya.
Yavrular geçene kadar bekledi.
Yavrular
Yok be, onlar bize saldırmaz ya.
Bildiğin hani biraz domuz gibi bakıyor.
Domuz gibi bakıyordu.
saldırırsa öldürür insana.
Ya bir bak ona iki tane sağ solu girdik var ya, böğrüne böğrüne.
Aynen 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 aynen.
Kardeşim benim.
Ama küçükler tatlı.
Öyle bir pasi bence abi ya.
Çok tatlı, çok tatlı küçükler, çok tatlı ya. Arkadaşlar şu anda yukarıda
Karar içinden geçelim.
domuzlar var.
Sağlam değil ki bir insan bile şey yapamaz kapının önünde. Sen bile direkt karar o.
Bak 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 sesleri geliyor bak. Duyuyor musunuz? Siz burada bekleyin.
Ben de geliyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır dur.
Benim geleceğim. Yok bu.
Oğlum nasıl kaçacağız sonra?
Gel. Siz yapmak istemez.
Cihan bence sadece ses.
Ne yapması oğlum, oradalar şu anda.
Yok yok sadece. Çok açalım mı? Belki çıkmasın dışarı. Cihan abi.
Görünmüyorlar şu anda buradan. Hayır bunlar bir de dipten yürüyor biliyor musun?
Ama yanlış görmeyin.
Cihan abi.
Bence şuradalar, bahçedeler.
Yok. Şu bence yolun sonunda var.
Neyi?
Az önce bayağı ses çıkarttılar. Bayağı şey yaptılar.
Bayağı ses çıkardılar ya. Bayağı yakından.
Tamam geri gidin abi, geri gidin. Güvenli yere gidin. Ne olur ama yaban domuzu yani sonuçta.
Ne olur ne olmaz.
Yavrularını tehdit olarak algıladı mı? Çok saldırgan. Görmedin mi? Pati yaptı arabaya.
Evet, evet.
Kanka içeri gir.
Yankı geç.
Kanka içeri gir.
Çok yakında.
Bir şuradan.
Bahçede. Bahçede. Gir içeri. Arkadaşlar eve bastı resmen. Resmen domuzlar eve bastı. Oğlum bunlar bize...
Bir yan bahçede olabilirler yani.
Bir şey diyeceğim sana bir şey diyeceğim. Sen bugün benim aklıma ne geldi biliyor musun? Bunları kapının önünde görünce akşam geldiğimizde. Evet burada şu anda. Acaba sen... Kanka şuraya gel, şuraya beni kızdırma.
Gel bak.
Gerçek.
O kapı açılıyor.
Acaba sen bunlara tavuk verdin ya.
O kapı hiç sağlam bir kapı değil.
Evet.
Onun kokusunu mu aldılar?
Şuradan merdiveni
Yok canım.
Geçen gece gittiğimizde.
gelirler buraya. Harbi diyorum, şaka yapmıyorum.
Buradalar, dur bir dakika bakacağım.
Ay Cihan o kapı cidden şey değil yani.
Bir dakika balkona.
Ne o ses ne lan?
Bu ses ne?
Abi şu camı da kapatsanız
Bu ses ne?
Oradan
Bu ses ne?
arkadan gelirler.
gelemez ya oradan.
Bu ses ne?
Abi arka bahçeden gelirler.
Geldi gelemez ki.
Bak şuradan gelebiliyor.
Bu ses ne?
Bu kapı hiç sağlam değil.
Bir dakika dur.
Pink yap.
Oradaki merdivenden inip gelirler ha valla.
Yakın durmayın bak, bir anda dönersem ezer geçerim ha. Allah çarpsın ezer geçerim. Yukarıdan bakacağım.
Abi şeyleri falan da içeri al.
Oğlum buradan bu atlar ki.
Abi.
Bunun arkası yüksek.
Abi o sıkıntı değil. Şu kapı hiç sağlam değil bak.
Yo, burada bir kapı daha var ama.
Abi o kapı.
Onlar bence şurada, tellerin orada. Aa bak burada kiremit var. Kiremitten çıkar. Kiremitten çıkar. Kiremitten çıkar. Yankı. Şeyler zaten farkında mısın? Bekçilerin sesi geliyor.
Onlar biraz önce geldiler.
Güvenlik gelin.
Işıklar var bak.
Güvenlik gelir biraz sonra.
Güvenlik geldi.
Lütfen.
Aa bunlar.
Güvenliklerin dişi zor ha.
Bir sessiz olun.
Ne canım?
Buradan çıkar bu arada. Kiremit var hemen arkada.
Çıkar da.
Buradan Handan ablanın bahçesinde karşıda.
Bak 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 güvenlik geldi. Bak gördünüz mü? El feneri geldi.
Güvenlik geldi de.
Yukarıdan bakacağım.
Güvenlik geldi de gel ya. Gel buraya.
Yukarıdan bakacağım.
Oğlum ben size bir şey söyleyeyim.
Oğlum baskın yaptılar herifler resmen. Operasyon çektiler ha.
Dışarı mı çıkıyorsun? Çıkma.
Hayır çıkma.
Bakacağım kim olduğuna.
Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Çok yakından ses geldi az önce. Duydunuz değil mi?
Ya tabii yavru olabilir.
Oğlum o çok yakındandı. Hayır bence yukarıdan o. Akustik yapıyor.
Bak sana bir şey söyleyeyim. Bazen yavruları falan kalıyor. Hani anne baba dışarı çıkıyor yemek bulmaya. Bak öyle bir durumda tehdit algılarsa arabaya nasıl şey yaptım?
Evet.
Bildiğin domuz gibi baktı.
Çünkü domuzlu.
Buralardan atlıyorlardı biliyor musun? Buralardan. İşte o yüzden hep
Cihan abi duydun mu? Şuradalar falan büyük ihtimal ya da şurada da olabilirler.
Bakmayacağım ya, bakmayacağım.
Yok bak hiç gerek yok.
O kadar yorgun hissediyorum ki bakmayacağım.
Hayır hiç gerek yok bakmaya.
Çıkacak mıydın?